Yani Altınordu'yu karşıma alacağım Ümraniye tarafında. Kesinlikle alırım. E, Ümraniye daha oturaklı. E, ama ben bu maç özelinde Bursaspor'un hata yapmayacağını düşünüyorum. Hatta risk alıp e, bir kuponumda da handikaplı Bursa galibiyeti önerdim. Ben tercihimi burada e, gol var yönünde kullandım.
Bir gol katkısı bekliyorum. Rangers da atacaktır. İki takımın golleriyle var olacaktır maç. Ee, Kopenhag'da son üç dört maçtır gol atıp gol yiyor. Çok gollü maçlar oynuyor. Ben bu derbide iki buçuk üstünün olacağını düşünüyorum bol golle. Ben iki takımdan da goller bekliyorum.
E, mutlaka gol bekliyorum. Ben iki, iki tarafta gol atar. Seçim olarak ne verdim hatırlamıyorum ama hem K G var da olur bu maç hem üst olur. Bu, bugünün en iyi maçlarından biri olacak diyorum. Mutlaka izlenmesi gerekiyor. Buna karşılık gol var da oynayabiliriz. Ama ben ilk tercihim Alanya gol atar. Ne kadar oranlara yansımasa da ben bu maçın Real Madrid'e dönük olduğunu düşünüyorum. Nedir? Burada tahminim şu: sıfır iki çiftler şans oynadım. Ben maçta aslında üç buçuk altı olarak oynadım. Yani tabii çeşitli kararlar falan, şey, çeşitli tahminleriniz falan vardı. Inter kazanır falan diyebilirsiniz ama ben maçı aslında beraberlik olarak görüyorum. üç buçuk altı olarak oynadım ben.
Ben bu maçta iki tarafın da gol bulacağını düşünüyorum. Goller olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol varı e, yine ön planda tutarak e, maçın üst olacağını düşünüyorum. De gol atacağını e, düşünerek bu maça da ben K G var tercihini ön planda tuttum. Ben bu maçta karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Nedeni de şu, e, eğer ilk gol e, Inter'den gelirse Juventus e, beraberliği koparmak için mutlaka saldıracaktır.